Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimizin yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. En son veri tiplerine başladık. Bir önceki videomuzda sayısal veri tiplerini size anlattım. Bu videonun konusu ise string, yani metinsel veri tipleri üzerinde gerçekleştireceğimiz işlemler. Hiç vakit kaybetmeden Visual Studio'muzu açalım. Bu arada kayıt dosyanız elinizde olsun arkadaşlar. Buraya biriktirin, dediğim gibi geriye dönük ihtiyacınız olacaktır. Buradan dosya kısmına geldim. Yeni bir dosya, dilimizi seçiyoruz. Python dilini seçtik. Daha sonra Ctrl S ile bunu bir kaydedelim. Ne diyelim? Veri 2 veya veri metinsel de diyebiliriz arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız Python eğitimi içerisine bunu kaydediyorum. Artık gördüğünüz gibi dizinde burada oluştu. Şimdi Python string ifadelerini kullanabilmemiz için Python'da tırnak yapısını kullanmamız gerekiyor. Eğer yazdığımız bir yapı Python tarafından karakter olarak algılanmasını istiyorsak tek tırnak, çift tırnak ve üç tırnak, bunlar da üçünü de kullanabiliriz. Benim size nacizane bir tavsiyem var. Tek tırnak kullanmaktan kaçının. Neden kaçının diyorum? Çünkü ilerleyen süreçlerde böyle uzun uzadıya bir karakter yapısı kullandığınızda ve o karakter yapısı içerisinde tırnakla ayırmanız gereken bir kelime olduğunda, mesela özel isimler gibi, metnin tamamını tek tırnakla Python'a belirtirseniz ve o metin içerisinde tekrardan bir tek tırnak kullanmaya çalışırsanız size bir problem çıkartacaktır. O yüzden mümkün mertebe çift tırnak, hatta 3 tırnak da kullanabilirsiniz. Bunları kullanmanız nacizane benim size bir tavsiyemdir. Yani tek tırnak kullanımından kaçının. Şimdi hemen başlayalım. Mesela print çift tırnak içerisinde anlaşılır ekonomi diyorum arkadaşlar. Ve kodumuzu çalıştıralım. Bakın çıktı olarak anlaşılır ekonomi bir metinsel ifade olarak karşımıza çıktı. Peki bunu bir değişkene de atayabiliriz. Mesela x değişkeni diyelim. Anlaşılır ekonomi. Şuradaki print'i silelim. Yukarıda gelsin. Tekrar print ifadesi içerisinde x değişkenini çağırıyorum. Geldim, bastım. Bakın yine anlaşılır ekonomi şeklinde sonucu bana döndürdü. Peki bizim bir de type ifademiz vardı. Yani yazdığımız yapının veri tipini bize söylemesi için. Hemen oradan da kontrol edelim arkadaşlar. Type dedikten sonra Oluşturduğumuz değişkeni x içerisine yazıyorum ve çalıştırdığım zaman bakın class string yani metinsel bir ifade olduğunu bize döndürüyor. Şunu söyleyelim bir de. Python içerisinde tutulan string ifadeler her biri için buna boşluk karakteri de dahil. Yani şuradaki boşluk karakteri de dahil. Her biri için bir indeks sayısı tutulur. Bu indeksleme yapısı ileride bizim işimize çok yarayacaktır. Python'da muhtemelen bunu bildiği için böyle bir yapıyı kendi içerisinde kurgulamış. Örneğin yazdığımız karakterde A, N, L, boşluk gibi karakterlerin her biri için bir sayısal ifade olarak saklıyor. O yüzden belirli bir karakteri yakalayabilmemiz için biz indeksleme yolundan yararlanabiliyoruz arkadaşlar. Önemli olan nokta şu, altını çizerek söylüyorum. Bir karakter yapısında indeks sıfırdan başlar arkadaşlar. Bunun ne demek olduğunu birazdan size söyleyeceğim zaten, göstereceğim hatta. Şimdi bir indeks üzerinden değeri çağırmak istiyorsak print yazdım. Print içerisine hangi değişken olarak tanımladıysam o karakteri x. X değişkeni içerisindeki karakterden herhangi bir indeksi çağırmak istiyorsam arkadaşlar köşeli parantez kullanmak zorundayım. Bu arada bakın köşeli parantezi açtım, kendisi otomatik kapattı. Bunların tamamını aslında Visual Studio Code dediğimiz işte editör yapısı uyguluyor. O yüzden ilk videomda da anlattığım gibi editör seçimi tamamen size kalmış. Her editörün kendisine göre artısı eksisi tabii ki mevcut. Konu gelmişken onu da söyleyeyim dedim. Ne dedik? İndeksleme yapısı sıfırla başlıyor. Bu ne demek oluyor? Yani ilk karakterim benim <clears throat> sıfırıncı karakterim. Print x köşeli parantezi açtım. Sıfır yazdım. Yani diyorum ki x değişkeni içerisindeki indekslerdeki sıfırı getir. Yani sıfırıncı indeks. Sıfırıncı indeks aslında başlangıç karakteridir arkadaşlar. Yani sonucun bana A olarak dönmesini bekliyorum. Yani print çıktısının A olmasını bekliyorum. Geldim. Bastım. Bakın ne oldu? A olarak geri döndü. Şöyle clear yapalım da temizleyelim. A olarak tekrar göstereyim. Şöyle A olarak sonuç bana döndü arkadaşlar. Eğer indeks yapısı, hatta şunu da göstereyim. Mesela 5. karakteri getirsin. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani I'yı getirmesini bekliyorum. Baktım I'yı getirdi. Boşluk da bir karakter olduğu için mesela boşluk kaçıncı karakter oluyor onu bir hesaplayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani 9. karakteri getirmesini istediğimde ne işlem yapıyor? Bakın boş olarak yine sonucu bana döndürdü arkadaşlar. İndeksleme mantığı tamamen bu şekilde çalışıyor. Eğer eksi bir indeks istersek eksi indeksleme yapısı da bu sefer karakterin sonundan bize başlayacak arkadaşlar. Örneğin eksi 2 dediğimde bakın ne olacak? Çalıştırdım. Bakın M'yi getirdi. Eksi 1, eksi 2. Başlangıç sıfırdan başlar. Eğer eksi derseniz otomatik olarak zaten sıfırıncı karakter A olduğu için eksi olarak geriye dönüyor. Eksi 1, eksi 2 bizim sonucu M olarak dönmemizi sağlıyor arkadaşlar. Peki indeks yapısında tek bir sayı yerine belli bir aralık istersem nasıl olacak arkadaşlar? Bunun içinde iki nokta üst üste yapısını kullanmam gerekiyor. Yani mesela ilk 3 karakteri almak istediğimde sıfırdan başlamasını ve çift nokta yapıp arkadaşlar 4 diyelim mesela, 4'ü alsın. Bakalım neyi getirecek? 0, 1, 2, 3, 4. Yani anlaş olarak bekliyoruz. Ne yaptı? Anlaş yerine anla getirdi. Neden? Sıfırdan başladı. 1 olarak sıfırıncıyı saydı. 2, 3, 4. Buradaki noktayı iyi anlayın. Sıfırdan başla, 4 karakter al. Yani sıfırdan başladığı karakteri de aslında 1 olarak sayıyor alırken. Ama normal şartlarda sıfırıncı indeks burada. Bu noktayı tekrar anlatayım altını çizerek. Biraz karışık oldu gibi ama sıfırdan başla diyorum. Sıfırıncı indeksten başla ve 4 tane al. Yani sıfırdan sonra 4 tane al demiyorum. Sıfırıncı indeksle birlikte 4 tane al dediğim için o yüzden anla geldi arkadaşlar. Burayı anladıysak herhangi bir sıkıntı yok. Eğer istediğimiz aralıklarda belli bir adımlama istersek ne olacak? Yani örnek veriyorum, sıfırdan başla, işte ilk 6 karakteri al ama birer tane atlayarak al. Bunun için de tekrardan bir çift nokta daha koymam gerekiyor. Örneğin 2 atlayarak işlemi gerçekleştirsin. Başla dediğim zaman bakın ne yaptı? Hatta şurayı bir daha temizleyeyim. Bir daha görelim. Şurayı da 6 yapalım. Hem biraz daha uzun olarak görürüz. Çalıştırdım. ALŞ. Ne yaptı? Sıfırdan başladı. Kaça kadar gitmesi gerekiyor? 6. karaktere kadar. Hemen onu bir sayalım. 1, 0, 1, pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yani I'ya kadar gitmesi gerekiyor. Ama ikişer ikişer git dediğim için, yani birer adım arayla git dediğim için A'yı aldı. Ondan sonra N'ye atladı. L'ye aldı. A'ya atladı. Ş'ye aldı. I'yı taradı ama adım olarak kurtarmadığı için I'yı da almadı arkadaşlar. Bu şekilde de birden fazla aralığı istediğimiz adımlarla alabiliyoruz. Yine indeksleme yapısını arkadaşlar. Şimdi şurayı tekrar silelim. Ben burada siliyorum ama siz karşılığına diyezle açıklama yapın. Sizin için daha faydalı olacaktır. Yani kodu böyle aşağı doğru yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım bir de. İki değişken tanımlayalım. X eşittir anlaşılır, Y eşittir ekonomi diye yazalım. Şimdi matematiksel ifadeleri sayısal yapılarda kullandığımızda işte topla yapısında toplar, çarp yapısında çarpar. Ama karakter yani string ifadelerde biz matematiksel işaretleri kullandığımızda ne işlem yapıyor? Örneğin artı işareti birleştirme işaretidir arkadaşlar. Geldim print x artı y dersem bunlar karakter olduğu için bakın ne yaptı? Anlaşılır ekonomi olarak sonucu bana döndürdü. Neden birleşik döndürdü? Çünkü ben araya boşluk koymasını söylemedim. Çünkü boşluk da bir karakterdir arkadaşlar. Belirtmek zorundayız. Onun için şuraya bir boşluk artı y dersem bakın bu sefer ne yapacak? Sonucu anlaşılır ekonomi olarak ayırarak sonucu bize tekrar döndürecek. Çarpı işareti var. Çarpı işareti ise tekrarlama yapar arkadaşlar metinsel ifadelerde. Örneğin 3 çarpı x dersem bana çalıştırdığım zaman 3 defa anlaşılır, anlaşılır, anlaşılır şeklinde sonuç döndürecektir. Yani bir metinsel ifade üzerinden artı işareti birleştirme, çarpma işareti ise bize tekrarlama yapısını döndürecektir arkadaşlar. Yine aynı şekilde bazen ihtiyacımız olan durumlar oluyor. Metinsel ifadeleri bir alt satıra geçirmek için kullandığımız bir yapı var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. O aslında şöyle ters slash ve n ile birlikte yapılan bir işlem. Ters slash n. Onu nasıl yazdıracağız? Mesela print dedikten sonra diyorum ki x artı bir tane boşluk bırak. Artı anlaşılır ekonomi. Yani ekonomi kısmını bir alt satıra yazdırmak istiyorum. Alt satıra nereden yazdırmak istiyorsam arkadaşlar Tire, tire diyorum, özür dilerim. Ters slash n'i kullanmak zorundayım. Bakın zaten print'in açıklama, yani istediği parametreler arasında bu da mevcut. Bakın end ne diyor? Ters slash kullan. O yüzden geldim şöyle ters slash n yazıyorum. Sonra diyorum ki artı y. Bakın x artı boşluk anlaşılır artı boşluk artı y diyorum ama y'den önce ters slash n kullandığım için ekonomi kısmını bir alt satıra yazdıracaktır. Geldim, çalıştırdım. Bakın ne yaptı? Anlaşılır ekonomi olarak bir alt satıra geçiş sağladı arkadaşlar. Ters slash n yapısı da bu işe yarıyor. Burada anlatmayacaktım ama şunu da göstereyim hemen. Bunlar metottur bu arada yazacağım şey arkadaşlar. Bir len metodu. Bu karakterin uzunluğunu bize veren bir metottur. Metotlara ayrıca geleceğiz. Bu arada şu sadece tek yazalım. Tek bir değişkende olsun. Diyorum ki print len uzunluğu bana döndür. Yani geldi, çalıştırdı. Bakın 17 karakter. 17 karakter boşluk dahil birlikte 17 karakter. Len metodu bu işe yarıyor. Dediğim gibi metotlar kısmına tekrar geleceğiz arkadaşlar. Bunu şu yüzden yapacağım. Örneğin sonuncu bir karakter yapısındaki direkt sonuncuya gitmek istersek, yani sonuncu karaktere gitmek istersek len fonksiyonundan mesela yararlanabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Biz zaten indeksleme yapısı olduğunu biliyoruz. İndeksleme yapısında şimdi mesela ne yaptık? Len 17, yani 17 karakter olduğunu söyledik değil mi? Diyorum ki direkt bana mesela x yapısının 17 karakter dersem otomatik olarak sonuncuya gitmesini beklerim. Ama burada bir hata alacağım. Geldim, çalıştırdım. Bir hata aldım. Bu hatanın nedeni ne arkadaşlar? İndeksleme sıfırdan başlar. Sıfırdan başlıyorsa o zaman son olan satır eksi 1 yapmam gerekiyor ki sonuncuya gitmiş olayım arkadaşlar. Yani 16 yazarsam otomatik olarak i harfinin döndürmesini beklerim. Bakın döndü. Bunu len fonksiyonuyla nasıl yaparım? Yani şu anda ben önce len'i kullandım ve kaç karakter olduğunu tespit ettim. Peki hiç buna gerek var mı? Bence gerek yok. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? X içerisine len yazıyorum ve x ifadesinin toplam sayısını, karakter sayısını buluyorum ve eksi 1 yaptıktan sonra köşeli parantezimi kapatıyorum. Bakın yine sonuç i olarak dönecektir. Şurayı bir daha temizleyeyim.
Geldim, çalıştırdım. Bakın i olarak döndü. Neden eksi 1 verdik? Karakter sayısı birden başlar. İndeksleme sıfırdan başlar. O yüzden sonuncuya gidebilmem için 17 karakterlik bir string ifadenin eksi 1 diyerek indekslemesine uydurmak zorundayım arkadaşlar. Umarım bu noktada anlaşılmıştır. Zor değil. Yani basit bir şekilde de anlatmaya çalıştım. String veri tipi aslında genel hatlarıyla bu şekilde ama metotlar kısmına geldiğimizde daha böyle farklı işlemler yapacağız arkadaşlar. Metotları buranın içerisinde göstermek istemedim. Ayrı bir konu olarak anlatmak istedim. O yüzden şimdilik string ifadelerle, string veri tipleriyle bunları bilmeniz yeterli. Bunu da Ctrl S ile kaydedelim. Dediğim gibi benim silip silip yazmama bakmayın. Siz kendiniz yazdığınız her işlem için arkadaşlar yan tarafa diyez işaretiyle kendinize bir açıklama satırı uygulayın. Veya bir not defteriniz varsa elinizde bunları da tek tek yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle.